Bu bitkinin ismi Goniza. Halk arasında Goniza ismi verilmiş. Goniza bonariensis Latince ismiyle biliniyor. Bu bitkinin kendine has çok yoğun bir kokusu var. Bu koku tabii sizin burnunuza gelmez. Kokunun o kadar bir etkisi var ki yüzlerce yıl önce yapılmış olan bir evin üzerinde gene bu gonizadan vardı. Ev yıkıldı. Gonizalar hala daha durur yerinde ve alıp ellediğim zaman goniza olduğunu kokusunu anladım. Çürümüş, bitmiş gibi görünüyor ama hala daha o kokusunu muhafaza ediyor. İki amaç var kullanılmasındaki amaç. Birincisi, çıkardığı koku böceklerin hoşuna gitmiyor ve böcekleri ko- kovuyor. Evin içerisine sinek, böcek, bit bu gibi mahlukatlar girmez. Bu bitkiyi kamışların üzerine koyarlar. Tabii tam yerinde geldik. Yerinde bu işi göreceğiz. Şimdi hep birlikte bunun nasıl kullanıldığını anlayalım. İkinci amacı uygulamalı olarak size göstereceğim. Çamurun gamıcın arasından sıyrılıp düşmesini önlüyor. Niçin? Üzerindeki reçinesi yapışı, yapıştırıcı bir özelliği var. Çok yapışkandır. Elinize yapışır.
Goniza'nın uygulamalı olarak ikinci kullanımı dediğimiz dam üstü örtme şeklinde kullanımını uygulamalı olarak göreceğiz. Goniza'nın bu dalcıkları öyle ince ince koparılır. Kerpiç duvar yapılır. Onun üzerine mertekler yapılır. Mertekler konduktan sonra kamışlar bağlanır. Kamışların üzerine de bu goniza dalcıkları böyle böyle serilir. Daha sonra bunun üzerine toprak çamuru, samanlı çamur getirilir ve dökülür. Bir güzel burası sulanır. Üzeri iyice parlatılır. Yağmur suyu artık aşağıya akmaz. Ve bunun altında çok sıhhatli bir yaşam yeri kurulmuş olur. Goniza'nın özelliği damın üzerine serilmesi çok önemlidir. Çünkü bunun ihtiva ettiği uçucu yağ o kadar yoğun olur ki üzerini örttükten sonra güneş görmediği için ve çamurla bütünleştiğinden dolayı artık bir nevi fosilleşmiş gibi olur. Ancak sonsuz bir koku elde etmiş oluruk. Bu koku kesinlikle hiçbir zaman yok olup bitmez. Yani evimizi yaptık, bitirdik. Böceklerden korumuş olduk. Çünkü böcekler de bu gonizanın kokusunu sevmez. Hiçbir böcek gonizanın üzerine gelip konmaz. Sinek, bit, pire bu gibi mahlukatlardan uzak durmuş olur odamız. Bunu yapıp bitirdikten sonra da artık odamızın içerisine ne naftalin isterik, ne oda spreyi isterik.
Hiç o gibi kimyasal bizlerin sağlığını bozacak maddelere ihtiyacımız kalmaz. Onları da kullanmamış oluruz böylelikle. Tabii burada çok önemli bir olay daha vardır. Bunun reçinesi çamurla bütünleştiği zaman hafif yapışkan olduğu için çamur kesinlikle bu kerpiçlerin arasından yere dökülüp gitmez. Çünkü dam çamuru biraz incecik olur. Yani kıvamı hafif şorolop gibi olması lazım. Yani şorlop derken de öyle hafif işte e, sulu muhallebi kıvamında olur. Ve bunu döktüğümüz zaman üstünde dümdüz olabilmesi için iyice malayla bunu düzelterek o zaman kendiliğinden çamur havada durmuş olur. Bu goniza otlarından dolayı. Şimdi Kıbrıs şartlarında gonizanın esas olgunlaşma dönemi Eylül ve Ekim aylarıdır. Onun için Kıbrıs insanı Eylül ve Ekim aylarını seçmiş dam kapatabilmek için. Çünkü kamışlar o günlerde tam olgunlaşır, tam sertliğine ulaşmış olur. Goniza da aynı günlerde olgunlaşır. Bunun yanında havalarımız artık çalışmaya müsait olur. Yani öyle kırk beş elli dereceyi bulmaz artık sıcaklık. Hafiften var gene sıcaklık ama bazen sıcak, bazen soğuk, bazen ılık, bazen parçalı bulutlu olduğu için çalışabilir rahatça. Yani öyle hararetlenmeyik iş yaparken. Onun için en uygun mevsim Ekim ayı. Ekim ve Eylül ayları işte e, yapılıyor bu çalışmalar. Kerpiç kesilmesi yapılıyor. E, tabii kerpici genellikle Haziran ve Temmuz aylarında yapar halkımız. Çünkü güneşten iyice pişmesi sağlamış olur. Güneşi yiyen kerpiç kolayına kırılmaz ve erimez de yağmur sularıyla. <clears throat> Yani bunu fırına koyup ısıtmamıza gerek kalmaz. Çünkü fırın sıcaklığı kadar sıcaklık oluşur. Özellikle Temmuz ve Ağustos ayları içerisinde. Yani ev yapmak isteyenler Haziran ayında kerpiçlerini kesecek, bir yere istifleyecek. Ondan sonra bu istiflenen kerpiçler Eylül ayında başlanacak, duvarlar örülecek. Zaten on beş günde malzemeniz olduktan sonra duvarlar örülür. Onun üzerine mertekleri koyarsınız, kamışlarınızı kesip bağlarsınız. Onun üzerine de bu gonizaları koyduğumuz suvarsınız. Suladıktan sonra da artık konno dediğimiz bir malzeme vardır. O malzemeyi de o çatlayan yerlere sürdüğünüz hiçbir şekilde eviniz damlatmaz.
Saman katılarak, suyla karıştırılarak elde edilir. Ancak bunun mayalanması çok önemlidir. Üzerinde yalın ayakla yüründüğü zaman çok güzel bir çamur elde edebiliriz. Ayakla iyice basılıp yoğruluyor. Tabii bu arada ayaklarımız da bu yoğurma esnasında nasibini alıyor. Eğer taşları iyice temizlemişsek, dikenden, odundan arındırmışsak toprağımızı, ayaklarımıza çok iyi bir masaj yapmış oluyoruz. Özellikle mantari hastalıklara da güzel bir çare bulunmuş olur. İşte damar, bu gibi e, tırnak, e, parmak hastalıklarına çok büyük faydası var.
Yaklaşık bir gün veya iki gün bu çamur bekletilir. Ta ki kokusu gelsin, çamur kokusu gelene kadar bunun mayalanması lazım. Mayalandıktan sonra da bu çamur böyle iyice yumuşatılır. Bir nevi krem gibi olur. Bu çamuru alıp serdiğimiz gonizaların üstüne dökeriz. Bu artık kuruduğu zaman beton gibi sıkmış olur. Şimdi biz sadece görümlük bir defalık, bir küreklik bir çamur yapalım. Veya blanyayla bu çamur böyle iyice üstüne bunu sürülür. Yaklaşık iki parmak kalınlığında olması lazım. Ve bunu devam ettirip gideriz böyle. Saman serilmesinin amacı da yerden kalıbı kaldırmak içindir. Aksi takdirde toprağa yapışır ve çıkaramazsınız. Ve hiç boşluğu kalmaması lazım. Samanı az olan çamurun üretildiği kerpiç. Bakınız, bu samanı az olduğu için şöyle elinizle bile koparabilirsiniz. Tık tık kopar gider. Bazen dalarsınız, samanı yeterli koyamazsınız içerisine. Ama sa- samanı yeterli olan, iyice kurumuş olan bir kerpiç.
Eskiden kerpiç evlerde ocaklar vardı. Bu ocaklardan bir tane burada yapılmıştır. Bunun amacı hellim yapmak, e, yemek pişirmek ve bu gibi işleri yapabilmek için tabii önceleri gaz ocağı yoktu, petrol yoktu, bu şimdiki teknoloji yoktu. Bunları gene doğadan topladıkları çalı çırpıyla insanlar ateşçik yakar. Bu ateşte ihtiyaçları olan yemeği yapıp pişirip yerlerdi. Ve bu ocaklardan bir tanesi de budur. Tabii ne yapsan buradan bir duman çıkardı, bir buhar çıkardı. Bu buharı, bu dumanı evden dışarı atabilmek için yuh deliği dediğimiz delikler kullanılırdı. Çapraz şekilde konuldu ve bu yuh deliği oluşturuldu. Buradaki esas amaç dediğim gibi evin içerisinde oluşan duman, koku ve bu gibi e, hoş olmayan gazların dışarıya atılması için kullanılırdı. Buradan yani bir nevi aspiratör görevi görür bu. Şimdilerde tabii teknoloji gelişti. Aspiratörler çıktı. Yuh deliğine gerek kalmadı. Bu yuh deliğinden hava dışarıya atılırdı. Yuh deliğini çok soğuk, çok kötü günlerde de bir eski çulli parçasıyla bastırılır, kapanırdı. Köyde eğer kerpiç kesilecekse, genç birisi için ev yapılacak örneğin, bütün arkadaşlar hepsi birden toplanır. Akşam üzeri böyle serinde, yaz günü kocaman bir gölet yapılırdı. Bu gölek içerisinde işte sular taşınır. Suyu orada azar azar artık toprağa verirler ve burada görüldüğü gibi çamur yoğurma işlemi başlardı. Ama düşünün ki dokuz on kişi olurdu.
Herkes işin bir ucundan tutup kocaman bir toprak yığınını yoğururdu. Ertesi gün sabahleyin ise bunlar artık kalıplara girip kerpiç kesme, iş, kesme işlemi başlanırdı. Hayal meyal hatırladığım rahmetlik babam da bir akşam e, eline kavalı aldı ve e, kavalla, dilli düdükle yani e, bize eşlik etti. Eğlenceli olduydu. Öyle en son davul zurna bile çıktı çamur yoğururken. Çok hoş bir e, etkinlik olurdu. Tabii günümüzde bunlar hepsi unutuldu.